Pozisyon değişelim. Şöyle yapalım o zaman. Geldi baba, geldi geldi. Tamam, gider gibi. Şuradan şöyle yap. Anasını satayım ben de. Bir şeyler. Aha tuttu tuttu tuttu, yok ettik onu. Şş, baba kaçar. Rahatta kalın. Yeni minyonlar. Yeni aşklar. Gelin ulan. Selam arkadaşlar. Bugün, bugün size harika bir Yasuo videosu izleteceğim. Pazartesi gününüz güzel geçsin. Karşımızda Vlad Apranax var. Ya oğlum sokarım şimdi senin çekmene de. Em şu minyon ölsün sana bir kayayım. Hop kaydık, zıplattık, tamam, hasarımızı sağlam vuracağız. Çek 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 çek. Çektim ulan buna. Oo baktım Q geliyor baba, bak saliselik olay. Dedim Q geliyor, tam tutuşturumu anladın işte. Açıklatma bana. <laughs> Evet arkadaşlar, R P'lere yüzde yirmi beş zam geliyor. Ekstra ucuza R P'lere zam gelmeden önce R P almak isterseniz hesap nokta com nokta tr'de aradaki farkı bakabilirsiniz. Her R P'de onlarca lira daha ucuz. Açıklamadaki linkten hesap nokta com nokta tr kayıt olup buradan R P almayı unutmayın. Güvencesini ben veriyorum, hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. on sekiz Eylül'de zam geliyor R P'lere ve çekilişler kısmından da benim çekilişime buradan bulup katılırsanız tek tıkla ücretsiz katılabiliyorsunuz. Her hafta on bir R P çekilişi oluyor burada da, şanslıysanız belki size çıkar. Tüm linkler açıklamamda. Öpüyorum. Bay bay. Ya oğlum sen çeksen ne olur? Çekmesen ne olur lan? Gider gibi yaparım. Aha kule vur, kule vur. Aha vallahi vuruyor, billahi vuruyor. Ee, biz bunu nasıl yiyeceğiz? Şöyle bir W açayım. Çok işe yarayacağını sanmıyorum ama. Öldük mü lan? Oğlum çok saçma öldüm ya. Bebek sen sen gibi W'nu kullandın gibi hissettim ama hadi bakalım. Hadi bakalım. Gelmesin o W'nun. Gelmesin o W'nun. Tamam gelsin. Bu saatten sonra gelsin acı. Bay bay. Şu ayakkabı bitirelim. Bir tane acı alalım. Bir pot alalım. Başlıyoruz baba, başlıyoruz baba. Öyle minyonlarına güvenme. Vallahi aklını alırım senin. Ne oldu lan? He, öyle yamuk atlarız ama. Aha ulti basıyor lan. Vallahi ulti basıyor lan. Hop E Q attın. Hop baba zıpladım. Keşke minyondan kaysaydım. Daha şekilli olurdu. Daha iyi oldu. Fena değil. Ulti atarken kayamadık. Sonrasında kaydık. Tamam aldım, direkt dönüyorum. Şako kavatı gelmesin. Şimdi elim ısındı. Rahatta kalın. <laughs> Şakonise bak. Oyna on. Baba Tristan'a gelir sana, ben de gelirim sana, merak etme. Oraya kalabalık oynarız. Korkma korkma. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Beni satma, beni satma. Beni satma oğlum, gir. Gir, saldır. Saldır, yürekten saldır. Buna vur, buna vur, buna vur. Buna vur oğlum, buna vur lan. Lan Gundi. Neyse Q geldi, buradan kaçabilecek miyiz? Akıllardaki soru. Oo. Tamam, not problem. Kesmek vardı aklımda. Kaçamadık ama var mı lan bir şeyin? Zoom şöyle atsak. E, öldün ki bebeğim. Aha vallahi öldürdüm. Belaş kill. Baba ona devam ederim ya. Vallahi kaçtı. Bir dönüş daha.
Aldık. Aldık. Daha yeni başlıyoruz daha. Gel lan. Gel lan buraya. <laughs> Yok öyle bir şey. Zoom bak iki kere kayarım. Geliyorum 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 hemen geliyorum hemen. Kal orada. Korkutmayayım çok çocuğu. Baba nasıl korktuysa baba. Vallahi billahi. Hop. Haydi. Bir yere girmesini kullanmıştı baba. Bu affetmem, yok ederim öyle. Johnny Johnny gibi kayıyorum. Hop oradayım, hop buradayım. Şimdi arkadaşlar video hoşunuza gidiyorsa bakın ilk item bitti. Her like'ınız çok önemli. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Aylardır yıllardır izleyen izleyicilerime söylüyorum. Yeniler kim bu gavat diyordur. <laughs> Ve hala abone olmadıysanız abone olup zili açarsanız da her attığım videodan haberdar olabilirsiniz. Tam gaz devam ediyorum. Bu kadar da hatırlatmam. Şimdi güzel başladık. Bu adamın işte W'sünü kullandırdıktan sonra bu adam benimki. Benim yani. Tamamen benim. Hop yeseydin ya. Bir sürü milyon var ya. Vallahi. Sana kayacak çok yol var. Vallahi billahi gel. Gel. Yok öyle bir şey. Yok öyle. Attı lan. Ananı arvadına ne oldu şimdi? İşler değişecek. İzleyin. İşler anormal olacak birazcık. Şş, o fake, o fake, o fake, o fake. Değilmiş lan. Ama devam ederim ki. Ya öyle gelemezsiniz. Öyle gelemezsiniz. Ee, ikiye tekiz, ikiye tekiz. Hop buradasın. Hop oradasın. Ulan dua edin. Oğlum destek yok mu? Bot lane tarafından. Ben tarafından. Şöyle bir Q atarım. Hop seker. Bırak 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 bırak. Vur lan. Ay Allah belanızı vermeye. Biraz zorladım ama. Bizim bot lane. Bot lane'e uyumayın oğlum. Ha, bunlar da geberdi. Enlik bir şey yok hacı, ben denedim. Ne oluyor kızlar orada lan? Şşt. Hop. E Allah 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 ananı arvadını önce bu. Lan nasıl ölmez? Kapat kapat, tam öldü öldü öldü. Boş ver onu, boş ver onu. Gel buraya gel. Gel e abi ne kadar hızlısın. Cümlenin arasına saklanayım. Vay ananı. Yakal ananı satayım, yerin dibine girdi. Neyse iyi oldu bu. Abi aa, yakala artık lan. Geç buradan. Var mı devamı? Yok. Bırakın kurtu. Şuna şuna şuna. LeBlanc gelmiş, bebeğim gelmiş benim. Dal oğlum, aferin oğluma. Aa, bu da burada. Aha geberdi. Olay budur ya. Bak bir şey geliyor alttan. Alttan bir şey geliyor. Lan geldin bana vurdun ya. Bakayım. Kaçar gibi yapıyorum. Ama ne kaçması diyorum kardeş. Oha bırak lan bırak. Ulti at. Bu tarafa koyacağım şimdi. Hakkımı helal etmeyeyim. Mesela milyonları alalım. Dönelim baba. Bak bak bir de ona ok çekiyor. Yürü git lan. Dal oğlum, attı onun kanı. Atlarsın öyle bay bay kaçarım. Ne oldu? Yok öyle bir şey. Güle güle diyoruz sana. Baba şu parayı harcayalım. Daha oyun yeni başladı. Şimdi bir mahvolmuş. Sonra direkt çekelim ebediyi. <clears throat> Yakala onu orada yakala. Helalsin mordeme be. Helalsin mordeme bak be. Ama kanki. Ananı. Çak oradaymış. Lan oğlum çekme emmoğlu. Onu bir kere çekersin, iki kere çekersin de şimdi ne yapacaksın? Şimdi ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın oğlum? Ne yapacaksın? At tutuştur her şeyini kullandı adam. Oğlum hayvan gibi saldırıyorlar her şeyden, bırakın lan. Hey. Hele adam verin ya. Aha başka bir şey isteseymişim keşke. Devam devam devam, bitmez bu muhabbet burada. Senin attığın, senin attığın şeye sokayım. Ultiye sokayım. Neyse havada yakaladık. Bu ne yapıyor? Baba burada. Zın. Tutmadı be. Var mı gelen giden? Yok gelen giden. Aşağıda bir kapışma var. Hop. Gençler. Da dayan yüreğim dayan. Şşş. Sakin. Hoplat zıplat kaldır. Ama onlar değil. Onlar değil. Onlar değil. Hedef burada. Bak bak. İkinci hedef de burada. Hiç aralardan sıyrılıyorsun. Çak ultiyi ona. Çak. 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 Flash attırma bana. Çak işte ultiyi. Yok mu ultin? Ama işte bu kadar ya. Ya verdiler burada karşıma, yemin ederim. Hop tuttu lan. Oh my god. Oh my god. Bana zıplayacak. Oğlum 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 oğlum. Biz ona zıpladık lan. İşler değişti bir anda. Ananı arvadını. İçeri gir, dışarı çıkart bizi. Tamam ben çıktım. Tamam döneyim abi, şu parayı harcayayım ben. Kralız sonra. Biraz farmım var bak, yüz seksen farmım var. Dakika yirmi. Baba arkanızdan gelsem. Of çok güzeller de çok güzel totem var. Toteme yakalandık. Girin oğlum. Girin oğlum. Ben varım. Girin korkmayın. Tamam. Şşş. Sağlı sollu gösterdim. Sen şimdi onu yaptın, ne oldu? Ha, ona bir flash atarsın. Flash'ı da yok. Vay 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 artistime bak. E ikinizi de öldürttün oğlum. Sen bu gerçeksin. Gerçek. Gerçek. Zung. Of. Nasıl öldürdüm lan onu? Abi arkası gitmiş abi. Anaconda. Apranax burada. Vurun baba. W'si yoktur büyük ihtimal. Attı direkt ultiyi. Şimdi buradan devam. Önüme... Nereye gittim lan ben? Önüme bir şey çıksaydı keşke. Şimdi toptan tris yarıyor. Yara dursun, ben de buradan devam. Aha benim manita burada. Şşt, ne yapıyorsun lan? Börtü böcek. Geliyorum hemen sana. Hazır mısın? Hop. Bay bay. Ölür ölür ölür. Ölür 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 ölür. Tamam. Baba Şako burada bir yerdeydi ama kestiremiyorum nerede olduğunu. Leblanc gelir misin hayatım? Ejder var. Leblanc gel, ejdere gel. Şşt, yaklaş. Hadi bak bitti farm. Geliyor. Geliyor vallahi geliyor. Vallahi, vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Yedik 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 bunu.
<laughs> Tüm tuşlara bastı lan. Ciddi geldi lan adam. Baba o fake biliyorsun değil mi? Zoom attık buraya. Tuttuk tuttuk. Ne oldu lan? on gold verdi baba. Tamam, bir anda pozisyon değişelim. Şöyle yapalım o zaman. Geldi baba, geldi geldi. Tamam gider gibi. Şuradan şöyle yaptı. Anasını satayım ben de. Bir şeyler. Aha tuttu tuttu tuttu, yok ettik onu. Şş, baba kaçar. Rahatta kalın. Yeni minyonlar. Yeni aşklar. Gelin ulan. Anasını satayım. Oho. <laughs> Abi nasıl nasıl? Şuradan şu. Hayır ya, buranın hakkı bu değildi baba, nasıl yetmez olsaydı. Ebedi olsa iki üç kişi ölmüştü orada var ya. Neyse erik yiyip devam edelim. Ya kimden o? Ha. Hocam bir kişi alamadık mı cidden? Artık üstüne kill verdik. İnanamıyorum ya. Vallahi billahi ya. Aha süpersin. Ver bir tanesini ben alayım. Şuradan bana bir şey sekmesin. Şu ölür mü? Vallahi ölür. <laughs> Enayi. Enayi Vlad. Ne bitireceğim oğlum? Daha yeni başlıyoruz. Daha ebedi almamışım. Baba zınk döndüm. Ebedi bitti. Şimdi ağır yara güzel olur. Ama ağır yara olandan alak. Bana mı diyorsun? Valla valla içerlemiş bile. Seni bile adam yaptılar diyor. Nasıl koridorda mahvettim. Genç kızların sevgilisi. Botta bir şeyler oluyor. Ejder gidiyor. Geldim. Saldır Wukong. Saldır Morde. Aha vallahi baba direkt R spamlıyorum artık, kime atarsa kimi zıplatırsa. Ay, geldim düz vurdum yalan, inanamıyorum. Baba seninle işim yok. Şu arkaya şöyle geçsen bana yeter. Sen dur hayatım, bir dur dur. Dur. Kaldır lan, kaldır. Kalktıramıyorum, sen kaldırıyordun diye biliyorum ben seni. Kaldır yahu. Kaldır kaldır. Zıplatıyordu oğlum. Bu Q atıyordu, bir şey yapıyordu. Lan oğlum sen var ya. Ben bilmiyorum vurmasını. Gitsen adamı kovalasan orada ya. Bak korkuyor bir de, adamdan korkuyor. Aa, hele hele kaçacağını sanıyor. Hele hele tipe bak, minnoşun tipe bak. Gel buraya gel. Gel öyle yok. Gel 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 at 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 zıplat lan zıplat lan zıplat lan. Oğlum birini zıplatın lan şunu artık. Allah bu kadar ya baba, bu kadar ya. Nereye kaçacaksın oğlum? Bir E atabilirim tamam. Köpekler var orada. Köpek tamam. Sen köpekten can çal, ben de senden çalayım. İyi bir takas. Uğraştırdı ya bu adam. La oğlum Yasuo oyun alıyordu. Koridorda karım yaptım seni. Hop hop kestim. Gel lan gel keseyim lan seni. Gel ulan, ağır yaram da var lan. Vay senin o yan basan ayağını. Geleceğim ki oğlum, senden mi korkacağım? Ne oldu kardeş? Ne oldu? Yerin dibine girmen de yok şimdi. Bir oradayım bir buradayım. Bak öyle geberdim moruk. Hemen bir atasözü geliyor. Hırs adamın aklını alır. Ötekileri kesmeyi oynasam rahat keserdim. Ben botsam sen yapay zekasın. Ne yapay? Komik mi lan? Aha benim adamım burada. Tamam beyler, ben şimdi Kanosamış'ın parçalarını da almaya başladım. Şşş, sakin ol. Hop. Ananı arvadım, ne oldu lan? Oğlum ulti attım, ulti gitmedi lan. Ben kabul etmiyorum. Ben kesinlikle kabul etmiyorum.
Neyse orada öldürdüler onu Allah'tan da. Bana bir şeyler yaptılar. Oğlum öyle coşma. Karşında senin bildiğin Yasuo'lardan yok. Çık buradan bir yerden. Ha öyle çıkarsın. Hop öldürdüm baba bunu. Direkt kaçıyorum. Şş, rahat ol. Kendine gel. Oha ha ha ha. Burada burada burada. Tamam bu da olur. Ya kardeş. Gelsin paralar. Hop iksir para da bitti. Hop tamam.
İnhibitörün havaya uçtu.
O ne lan? Oğlum hasta mısın lan? Hele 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 oyunu bitirmeye gelmiş buraya. Bana ulti atacak. Beni zıplatıyor bu. Beni beni zıplatıyor. Nereye kaçacaksın? Ya zıp zıpa gidiyor ya. Neyse oyun bitmedi öyle düşün.
Takımından biri katledildi.
Zıp. Ne senin pek... Oo takım öldü lan. Ejder var, ejdere gelin. Takım. Baba aha. Göründünüz. LeBlanc. Hiçbir şey yapamam. Gelin alıyorum. Var mı bana? beş kişi var şu an canlı. Yüreği yiyen varsa gelsin lan. Aldım ki ne oldu? Oha. O fake, vurma ona, vurma. Benim karakter ne yapıyor? Zoom. Ha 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 ha. Direkt hiç yumruk atmıyorum. Anasını satayım ne vuruyorum oğlum öyle ben. Ananı satayım burada var. Selamünaleyküm, senin şeyin olmaması lazım. Dur kapat kapat kapat. La kapat. Satayım. Dörtte dörtte. Tüh, Allah senin belanı tutuştuğumu götür. Penta ver, penta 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 penta. Vlad Vlad Vlad. Vlad gel babana. O çıkarsa adam o gün gibi. Base'in içinde saklanıyor şu an o. Aha, gel. Gel oğlum. Bak ben nasıl gidiyorum. Ah ulan. <laughs> Öyle öyle sokarlar oğlum. Kuleleri korumadı onu. Kıyamam çana. Hey bana geliyor öyle tipiniz. Ah oha. <laughs> Canın ne kadar azsa o kadar çok vuruyor Shaco'nun neyse. Ben ilk defa Yasuo oynarken böyle bir düz vuruş görüyorum. Anlamadım. Adamlar mı çok kırılgan? Yoksa biz mi hayvanız? Biz de hayvanız da eyvallah kutu için Yasuo'cum, şeycim. Shaco'ya attım arkaya. Ah be, üçü bir arada, üçü bir arada. Görünmez hepsi, anasını satayım. Hangisi gerçek bunların? Dört tane karakter çıktı önüme. Baba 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 baba. Artı oğlum aramızda kaç level fark var bilirsin. Oğlum dur lan. Dur lan. Ya bu hayvan oğlu hayvan vurdu var ya. Evet Tris'e bak, bitirmeyi oynuyor çünkü. Aa ooo. Oo adamım benim. Oğlum adamlar burada lan. Yetişmedi. Ay babanın. Topa çıkıyor ya. Topa saldır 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 saldır. Al, aha, aha yakaladı. Vallahi yakaladı. Hop geliyorum Shaco kopya mopya hepsini. Ah be oğlum biraz daha yakın olsaydım. Tamam not problem not problem. Şu gerçek. Buna vuralım. Bu hayvan ola hayvan. Zoom. Hop ya onu Allah kahretmeyin. Neyse sıkıntı yok. Var da yok. Aha vur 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 vur. Bunu alırız. Çok rahat alırız. Şimdi gelin arkadaşlar buradalar. Döndünüz mü lan? Burada oğlum burada. Dönmez o şakal. Dönmüş lan. Tamam bizimkiler ejderi de aldı. Artık son fightlar.
Melek var bende, kafa rahat. Gel lan. <laughs> Aa, nasıl oldu lan o? Oğlum ben arkadakini gerçek sanıyordum dedim. Gerçeği çıktı Gundi'nin. Vay be. At. Aha, bota ışından geliyor. Bak bak bak. Onu göz ucuyla bakayım. Garen. Garen'i izleyeceğim. Saldır oğlum. Ondan sonra fight'a gireceğim. Bu giriyor zaten. Ne yapıyorsun Gundi? Ne yapıyorsun Gundi? Tamam, öldürdük, bir rakip aldık. Garen de onu öldürdü. Süper. Ölüm haberi geldi. Shaco buraya gidiyor. Shaco'yu öldürtmem. Vurdum Shaco'ya. Tamam, gitti Shaco. Dalın oğlum, bir dalın lan. Saldır oğlum. Oğlum kule mule kule, kule mule diye bir şey kalmadı zaten şimdi. Of, süper ultiydi vallahi billahi. Öldük sanki burada. Yok, canlıyız, okey. Evet, biraz müzik dinleyelim. Video hoşunuza gittiyse çıkarken aşağıdan video beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağdan dünkü videomuza gidebilirsiniz. Teemo videosu o çok iyiydi. Yarın da görüşmek için zil açabilirsiniz. Öptüm. Bay bay.